Bahar anneciğim yukarıdan in diyorum sabahtan beri. Niye inmiyorsun? Hem kavga ediyorsunuz Mustafa anne hem inmiyorsunuz. Burada oynayacağız tamam mı? Tamam. En son 5 dakika kalın. şu aşağıya inip kızlar kumdan kale falan yapalım. Olmaz mı? Olsun bir şey olmaz. Bence biraz sonra aşağı inelim. Bak aşağıda bir sürü malzeme var. Bağlar ya. Gördün mü? Bak aşağıda bir sürü malzeme var. Aşağı inip oradan kumdan kule yapalım mı? Bak gel. Gel bak göstereceğim. Gel şuraya. Gel. Bak işte bak bak orada gördün bir sürü malzeme var. Onlarla birlikte oyun oynayalım mı anneciğim? Olur mu? Analya top atmaca oynayalım mı senle? Ah, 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 Haydi ah, bakalım ah, sen ah, bana ben, ben, sen ben sana oldu mu? Hop bala. Hadi seni bana at. Hop at ah, bakalım. Hop al bakalım ah, bana Analya. Bana Analya. Hop bala. Bana Analya. Hop al ah, al. Ah, al. Ah, <laughs> bahar nerede? Bak Bahar da geldi. Hadi hop. Ama oturuyoruz biz. Oturarak oynayacağız. Yoksa düşüyoruz. Hop geldim Aa Zeynep de geldi. Hadi, sen de gel. Hep birlikte oynayalım. Dört kişi. Ama hep bana atmayın. Siz birbirinizi atın. Ben sizi çekiyorum kameraya. <laughs> hop. Bahar attım. Hop. <laughs> Şimdi ama öyle yüze değil. Şöyle hop. Şakacıktan. <laughs> Birbirimizin bir yerini acıtmıyoruz. Tamam mı? Hop. Zaten bu şu toplar acıtır Ay nasıl zıplıyor <laughs> buralar ya. Hop. Ay ne yapıyorsun? Ay savaş yapıyor bu kızlar. Durun. Gel bak. Al bakalım Zeynep'i. Ben de zeynep Ya bana vurmayın. Ben sizi kameraya çekiyorum. Bana vurmayın kızlar. Bahar bağırma hadi Zeynep. Bana vurmayın diyorum. Kızlar biraz daha aşağı inelim mi? Aşağıda e, kumdan kule yapalım olur mu? Kim geliyor benimle? Bağnar ile biz iniyoruz aşağıya. Hadi Bağnar ya. Hadi biz aşağıda kumdan kule yapalım birazcık olur mu? de geliyor. Tamam Zeynep de gelsin. Aa Bahar önden gidiyor bile. Bahar bekle bizi. Biz de geleceğiz. Bana yürü anneciğim yürü. Bahar geçti bizi. Biz de ineceğiz Bahar bekle. Bana ama çok dikkat et tamam mı anneciğim? Çok zor oradan inmek. Evet. Tutuna tutunayım in, bana ya. Heh, aferin sana tutun anneciğim tutun. Hop. Evet. Ha in anneciğim bana ya sen tek başına inebilecek misin buradan? Evet. Hey, i̇nebileceksin bekle anneciğim ben seni alacağım bekle sen. Bekle anneciğim bekle. İlk önce ben ineceğim sonra seni indireceğim anlaştık mı Anlal ya? Beni bekleyebilecek misin burada? Tamam anneciğim bekle. Ben ilk önce şuraya ayağımı basacağım. Tamam mı şuradaki parkura? Oradan aşağı atlayacağım sonra seni alacağım. Anlaştık mı? Tamam. Ama sakın korkma anneciğim. Sıkı tutun. Buradan tutun. Şu ipten tutun. Ben şimdi iniyorum aşağıya. Bana alıyor. Ben indim anneciğim. Seni indireyim mi? Elimden tutun. Bak şuraya ayağının birine basabilir misin? Ya da şuraya. Bas. Aferin sana. Dur. Bekle ben seni tutacağım bir yandan da. Şuradan tutun. Kenarlardan tutun anneciğim. Tutun. Ha, ama anneciğim aşağı inmen lazım. Ne yapıyorsun sana? Ha, aferin. Evet işte böyle bağlanan ya. Aferin anneciğim. ayaklarını öyle yap. Aferin in anneciğim. In, in. Bir daha at bir adım daha at aşağı. Aferin. Bağlanan ya şu an Survivor'daki gibi yarışıyor arkadaşlar. Aşağı iniyor iplerden. ya şimdi de ben buradan iniyorum tamam mı anneciğim sen burada bekle anlaştık mı? bakalım bu ya son bir iki adımımız daha kaldı. Şimdi ben aşağı ineceğim sonra sana yardım edeceğim tamam mı? Ben şimdi şuraya basacağım sonra sen geleceksin anlaştık mı anneciğim? Bak aşağıya inmemize çok az kaldı tamam mı ya Korkma. Atıyor. Korkma bekle burada ben şimdi sana yardım edeceğim anlaştık mı? Bak ya. şimdi ben buraya ayağımı atacağım şuraya. Şuraya ayağımı attıktan sonra da aşağı anlaştık mı anneciğim? Bekle şimdi ben hemen ayağımı atayım şuraya. Analya sıra sende anneciğim gel. Şu ayağını şuraya bir at. Gel bakalım. Tutun. Şuraya atabilir misin? Atamıyor musun? Ben işte böyle bağımlar. in anneciğim. in. İn anneciğim aferin benim, benim güçlü kızım. İşte burayı da indi benim akıllı kızım. Şimdi son bir tane kaldı Banalya. gördün mü? Son. Ne oldu? Ay ayağı sıkıştı Banal. Anneciğim dikkat et ayağına. Ayaklarına dikkat et gel. Gel anneciğim gel. Son tamam mı? Son son iki yerimiz kaldı anlaştık mı? Bekle şimdi ben iniyorum Banalya. ya. Şimdi ben ayağımı atıyorum. Evet Banal aferin İn anneciğim İn. Son, son kaldı bak. Ben şimdi buraya iniyorum. Hop ben indim. Bağnalı gel anneciğim son bir tane kaldı. Banalya gel. yapabilirsin. Banalya buradayım anneciğim gel bak bitti işte iniyoruz. Hadi hop yap in aşağıya. Hop Allah bağnalı düştü ya. Anneciğim kalk kalk bir şey oldu mu? Hadi geç bakalım. Ay arkadaşlar ben böyle bir lazer aldım. Şimdi bakalım bu gelecek mi lazeri. Kızlar bakın. Ay, anne, anne. Lazer aldım. Bulut için. Bulutla oyun oynayalım diye aldım. Allah. Ha ay. Bağlar çık. çık. Hayır anneciğim siz yakalamayın. Çık o yakalasın anneciğim. Çık. Bahar çık. Bahar çık annem çık çık çık. Bağlar çık. Çekilin bakayım. Al bakayım. Bulut yakala. Yakala oğlum. Burada. Bağlar çekil sen. Bağlar siz bir çekilin kenara. Bulut. Gel oğlum gel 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 gel. Anne, Bulut. Anne. Anne, anne çok güzel bir şey, şey söyleyeceğim. söyleyeceğim. Dur. Evine girecek mi bakalım? Bahar bir çıksana anneciğim bir çık. Anne bu evi yağın yağmur değil mi? Evet. Bahar çık Bahar çık. <laughs> Bahar çık. Baba ondan değil. Evet. Bulut, al oğlum, gel. Oh. Bana çekil, bizi duvara getirelim. Bunu ben de yapabilirim yani. Dur anneciğim, bir dakika. Annesi, buluyordun var ya yalnız. Anneciğim, bir de... Ohohohohoho! atlıyor. Gördünüz mü? <laughs> Çok sevdim. Çekil ama. Sen olunca bak senin üstüne geliyor. Çekil anneciğim. Huluu. Huluu. Kırmızı kırmızı. Değil mi? Açıkmış bu kızlar. Evet. Bulut! Gel oğlum gel. Şu an çok susamış arkadaşlar. Şu an lezere gelmiyor Bulut. <laughs> bahar bak bak Bahar nasıl geliyor. Tamam Al bakalım sıra sen de sen yap biraz. Nerede? Bastır anneciğim düğmesine bastır. Bastır sürekli elini bastıracaksın. Basık duracak elin. <laughs> Görmedi daha. <laughs> Bahar yakalamaya çalışıyor. Bu tarafa getir bu tarafa getir anneciğim. Bu onu da bende şey yap. Tamam.

Bahar, bahar, bak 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 bak. Hop. Bak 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 anneciğim nasıl tıplıyor gördün mü? Merhaba arkadaşlar. Bahar'dan sonra Banu Alya da hastalandı. O yüzden sağlık ocağından randevu aldık. Şimdi Banu ile birlikte sağlık ocağına gidiyoruz. Hadi anneciğim gel. Üstümüzü giyindik arkadaşlar. Havalar biraz ısındı burada değil mi anneciğim? O yüzden montumuzu giymedik. Evet anneciğim ayakkabımızı da giydik. Hadi gidelim gel asansöre doğru. Banal ya. İnşallah sana iyi bir ilaç verir doktor da. Anne, bir an önce kurtulursun. Anne, Efendim. Bilmiyorum ama anneciğim. Hadi ben senin de öyle hayır hayır saçmalık bak randevu saatimiz geliyor gel gel hadi ne yapıyorsun korktu geri kaçıyor ya Anneciğim niye yapsınlar yine belki ilaç verecekler sadece Serum da takabilirler acaba belki yani Şerum, bilmiyorum ama. Serum seviyorum tatlım var. Serum seviyorsun. <laughs> anneciğim ama bizim sevmemize göre git değil ki. Doktor bize ne söylerse biz onu yapmak zorundayız. Ay, o zaman Banu Ali'cim benim sözümü dinleyeceksin. Her verdiğim yemeği yiyeceksin. Proteinli, vitaminli şeyleri. Hep abur cubur yemek istiyorsunuz. Ondan hastalanıyorsunuz işte böyle. Evet anneciğim şu an hastasın ya ondan. Anneciğim asansör gelmiyor, asansör bozulmuş herhalde ya. Merdivenlerden inmek zorundayız Hadi anneciğim, yürü geç kalacağız yoksa. Merdivenlerden inelim. Dikkat et tamam mı? Elimi tut. Gel bakalım. Heh. Yavaş yavaş. In. Servis dışı yazıyor anneciğim, asansör bozulmuş gördün mü? Yürümek zorundayız. İnşallah biz gelene kadar banalı düzelir ya alışveriş yapacağız. Meyve alacaktım biraz kızım hasta olduğu için. Tüh inşallah düzelir baksana. Hala bir de yanıyor. Bu anneciğim çok rüzgar var değil mi? Dede de var dönemiyor. Önüne bak ama. Yine de önüne bakmak zorundasın. Banalya uçacaksın gerçekten birazdan. Anne, Efendim. Hayır anneciğim tabii ki de gidemeyiz kızım. Geç kalacağız randevuya. ya randevuya geç kalacağız bak. Doktor kızacak bize. Hadi gel anneciğim. Hayır olmaz. Tamam bak gel şöyle yapalım. Muayenemiz olalım ondan sonra gelelim parka tamam mı? Oyun oynarız. Hatta şey yapalım mı? Skuturu getirelim. Burada skutura binersin ablan. Ablan da okuldan gelmiş olur. Olur mu? Hadi bak geldik. Ah nereye gidiyorsun? Bana ya gel. Gel anneciğim araba geliyor. Sıkın o tarafa gitme gel. Gel araba çarpar anneciğim. Ama sağlık kucağına geldik aşkım. Bak içeri geçeceksin şimdi efendim. Evet ama hiç iğne yapmamışlardı hatırlıyor musun? Hayır. Yine yapmayacaklar bence, tamam, Hadi gir içeri. Yapmadılar. Yapmadılar. Hadi gir içeri. Tamam anne içeri gireceğiz tamam mı? Tamam. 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 Boğazının ağrını söyle doktora. Anlaştık tamam. mı anneciğim? Tamam. Anneciğim bak geldik hadi sediye oturalım. Şimdi doktor amca seni muayene edecek. Otur bakalım. Şimdi nerelerimiz ağrıyordu onları bir söyleyelim. Boğazların ağrıyordu, burnun akıyordu. Onların hepsini söyleyelim. Doktor amca bize ilaç yazacak tamam mı anneciğim? Ve evet biz muayeneden çıktık arkadaşlar. Doktorumuz Banu Ali'ye ne yazdı anneciğim? Antibiyotik yazdı. Sonracığım. Ama mecburen anneciğim. Bana bak. Şimdi eczaneye gidiyoruz. Eczaneden ilaçlarımızı alacağız. Ağrı kesici yazdı. Antibiyotik yazdı. Onların hepsini alıyoruz. içiyoruz ve iyileşiyoruz. Anlaştık Banaliye. mı? Banu Ali'ye baban geldi bizi almaya. Yorulmayalım diye. Benim kızım hasta dedi. Yorulmasın dedi. Ben arabayla götüreyim size eczaneye dedi. Anne da Evet eczaneye hemen geldik değil mi? Evet. Azıcık yoldu ama babamız yine bize kıyamadı. Banu Ali hasta olduğu için. Şimdi eczaneye gireceğiz. Anne. ilaçlarımızı alacağız. Efendim? Ben yorulmuştum. Yorulmuş muydun? Hmm. Baban hissetti anneciğim demek ki yorulduğunu. Hadi gel inip hemen ilaçlarımızı alıp gelelim aşkım. Evet. Gel anneciğim in. Hop yap. Hoppala. Bir bakalım gel. Oradan sonra da markete girelim mi? Anne. Evet anneciğim ondan almıştık. Banali bak burada da dalinler varmış. Bak fıstısımızdan da var. Fıstısımız bitince bundan alalım bir tane. Açın, alalım mı? Banali <laughs> ya şu dalinin minikliğine bak. <laughs> Çok tatlış değil mi? <laughs> alalım? Ama of çabuk biter anneciğim. Senin saçına iki kere yetmez. Büyüğünden alalım. Bak şurada büyüğü var. Şu daha büyük. Tamam. Bak. Gördün mü? Tamam. Taşıyamıyor musun? Bunu alalım bence. Tamam bunu alalım. Başka? Dalin kremi vardı aslında. Anneciğim onları bırak. O ne? Ne olduğunu bilmiyoruz ki. Bırak onu bunu alalım. İlaçlarımızı da alalım sonra çıkalım. Ama ben onların ne olduğunu bilmiyorum. Ablaya soralım mı öyle alalım. Bunu tut sen. Bak şurada da bebek yağları varmış. Bak ay çok tatlı. Hem de pembe Aa, bebek tabi. yağı. Pembe bolla yağ İkisini de alalım mı? Dalinin de küçüğü. Aa anneciğim Dalinin bebek yağı var. Bundan mı alalım yoksa? Bu yani... bebek yağını mı alalım bu pembişi ay, alalım. Bu alalım? Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar biz bugün Bahar ve Banu'yla çok güzel bir doğum günü hazırlayacağız. Evet. Malzemelerimizi aldık, şöyle bir sürü hediyeler aldık. Bunların içinde neler var tabi siz de merak ediyorsunuz ama Bahar ve Banali açarken evet. göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle oluyor, parti var. malzemeleri aldık, balonlar aldık. Şu e, masayı süslemek için aldık bunu. Şöyle arkadaşlar şu balonların e, şunlara yapacağız. Eğer olursa bunları yapacağız. Eğer olmazsa da e, duvara yapıştıracağız. yapıştıracağız. Nasıl yapacağımızı olur. biz de bilmiyoruz ama yapacağız. Her zaman ikinci şu saatten şu tarafa alalım masanın önüne şurayı şunu baksana Gökhan bu rengarenk mi yoksa pembe mi almışız bilmeden Renk ya? Yani. ay çok güzel şunu da alalım şuradan hediyeler burada mı dursun sence yoksa evet. onları şuraya mı dizelim tamam şu masayı da birazcık şöyle çekelim Hii, arkadaşlar renginin güzelliğine bakın ya Farkında mısın Gökhan? Biz bunu hiç fark etmeden aldık. Evet, pembesini almışız fark etmeden. Onu şöyle şuraya bir deneyelim bakalım. Kendinden mi yapışkanlıymış Kendinden o? Kendinden var. <laughs> yani. Ay bayılacaklar ya. Çok güzelmiş bu. Bayağı da uzunmuş. Dur. Ucundan tutayım ben. Şöyle. Aa, aa. Hayatım ilk önce baksana şunu şeyi var yapışkanı bunu çıkartmamız lazım. sen oradan çıkart. tamam ben buradan gerdiriyorum sen onu çıkart. Arkadaşlar şuna bakın ya. Çıkarttın mı hayatım? Çıkarttım. Tamam. Yapıştırıyorum. Ay. Yapıştır yapıştır. Yani yapıştır yapıştır getir bu tarafa olur. Biraz öbür tarafa da şey yapsaydın yapıştırdın Yaptık. mı kenara? Hı -hı. Tamam. Çik, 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 kendinden yapışkanlı olması da çok iyiymiş. İyi ki bunu almışız. Bir tane daha farklı vardı değil mi? İyi ki onu almamışız. Gökhan bu daha iyiymiş. Bunu buradan koparalım mı ki? Ama şöyle şuraya da doğru da yapalım. Tamam olur. Bir daha kullanamayız zaten bunu. Tamam. Onu da öyle yapıştır. Aa, ayy, şuna bakın ya! Pes pembe arkadaşlar. Çok, çok güzel. güzel. Gerçekten çok güzel oldu. Balonlarımızı şişirelim şimdi de. Balonları şişirelim. Şu 5 ve 7 yaş <laughs> balonlarını da şişirelim. Onları pipetle şişirebilirsiniz dediler. Arkadaşlar biz e, helyum gazına e, şey yaptırmadık çünkü zararlı çocuklar için o yüzden yaptırmadık. Biz bunu kendimiz şişireceğiz ama nasıl şişireceğiz biz de hiç bilmiyoruz. Bakalım. Bayağı da büyükmüş ya. Allah Allah bu Allah ne Allah. böyle? ya? Arkadaşlar <laughs> şuna büyüklüğüne bakın. Ben bir pet getireyim mi? Evet bir tane pet Ya da şunu da şişirebilir miyiz acaba? Bu çok Bunla büyük. Bu büyük evet. Tamam ben bir pet getirip hemen geliyorum. Getirdim evet işte burada. Şişirebilecek misin sen onu? Biliyorum onun? ki herhalde buradan bir yerden takmam gerekiyor. Tak onu. 5'i ee, şuraya yapıştırırız 7'i şuraya. Ay saatimizle de uyumlu oldu arkadaşlar ya. O da got, bu da got. Çok iyi oldu. Bir de şurada şöyle şu hangisi? Gibi? Ha bu da 5 yaş. Bir de 4-5 e, tane almıştık. O neredeydi? Bu şu altlarda mı? O da şurada. Arkadaşlar bunun içinde 5 tane böyle kalp şeklinde yine. Ay Yürkan, keşke bunu pembe alsaydık ya. Birini pembe alsaydık değil mi? Ay evet ya aklımıza gelmedi. Ama zaten arkadaşlar şu yaş olanların e, bir grisi vardı bir de gold rengi vardı. Bunların kırmızısı vardı değil mi? Pembesi yoktu ki. Kırmızı vardı bir de sarı vardı. Neyse olsun. Sarı olsun hepsi. Oluyor mu? Olacak inşallah. Hadi bakalım. Bakalım arkadaşlar Gökhan abiniz bu işi becerebilecek mi? Zor biraz. Çok <laughs> mu <laughs> Helium gazını arkadaşlar yaptırmayalım dedik pişman olacağız herhalde. <laughs> Hayatım oldu oldu daha fazla ben, şişirme. Ben. Tamam oradan kapandı mı o kendiliğinden? Evet, ya, Çok iyiymiş ya kendiliğinden de kapandı. Tamam. Tamam. Şunu şöyle şu tarafa koyalım. Şimdi 5 yaşdayız. Bağnalya'nın yaşındayız. Arkadaşlar aslında Bahar'ın doğum günü birazcık geçti. Ama Bahar dedi ki anne ne olacak ikimizi aynı anda hediye alın dedi. Bağnalya alsanız ben üzülürüm dedi. Bana alsanız Bağnalya üzülür dedi. O yüzden biz de ikisinin aynı ya. anda kutlamak istedik arkadaşlar. İkisine de güzel güzel değişik hediyeler aldık. Bakalım beğenecekler mi? Hadi hayatım tekrar başlasın senin mesai. Şey arkadaşlar ya neyse. az önce çok zorlandık. Biraz yanlış bir şeyler yaptık herhalde ama şimdi hayırlısıyla şişiriyoruz. Banalyanın 5 yaşı arkadaşlar bizi mahvetti. Yarım saattir uğraşıyoruz. <gülüyor> ama <gülüyor> tabii ki püf noktasını öğrendik. Evet. Azimle başardık. Hiç, hiç ellemeyin arkadaşlar böyle bir balon aldığınızda. Direkt pipeti içine yerleştirin sonra üfleyin. Bizim gibi açmaya çalışmayın yoksa şişmez balonunuz. Hayatım patlayacak yeter yeter patlatacaksın çocuğun 5 yaşını ya. Bayağı şişti. Patlatırım. Patlatma lütfen. Nefesim bir tane aldı aldık. Bura benim nefesimle dolu şu an. Doğru haklısın hayat. Senin emeği Eş çok güzel. ya evet, evet çok güzel oldu. Çok güzel oldu hemen bunları bandır yapıştıralım. Evet onları duvara yapıştıralım. Evet. Allah düşürme onlara dikkat et. Ne yaptın hayatım? Bantlama işi tamam mı? Bir tane de şuraya ondan sonra direkt duvara yapıştıralım artık. Evet. Ne yaptın hayatım bitti mi? Bitmek üzere. Yapıştır bakalım duvara olacak mı? İnşallah oldu. Olmazsa biraz daha bağ, takviyesi yapacağız. Ya, bence yeter ya. Bayağı çünkü 4-5 tane şey yaptım ben. Ay çok güzel oldu bayılacaklar. Oldu mu? Oldu oldu hayatım oldu. Şu tam şu tarafı sanki yapışmadı gibi oraya da bir bak. Şu tarafı. Ha, oldu ya düşmez kolay kolay artık. Düşerse de tekrar yapıştırırız sıra 7'de. Hayatım onda mı atladın mı? Atladım gitti. Şu tarafında. Evet. Iyi mi? Evet evet gayet iyi. E, i̇yi ki doğdun yazısını da şu alta doğru şöyle şuraya doğru yapıştırırız. İyi ki doğdun yazımız neredeydi? İyi Nereye iyi koyduk doğru, onu? Doğru. Almadık mı yoksa Merhaba. nerede? Kızlar geldi kapıda. Bahar ya sakın içeri girmeyin. Sürpriz anneciğim. Serhat evet. iyi yazısı mi? nerede? Onlar balon değil mi? Ne? İlk ki yazısı. Arkadaşlar biz almıştık onu. Aa! işte şurada ya. Aklım çıktı arkadaşlar. Aldık çünkü eminim yani. Bu nasılmış bakalım ilgili. Aa bunlar tek tek mi? Tamam tek tek yapıştırırız. Sıkıntı yok ne mecburen. Aa ipliymiş. i̇pten geçireceğiz. Onun neresinden geçireceğiz bunu? He ha, baksana hayatım kenarında şeyler var. Var mı? İpleri geçireceğiz sonra direkt yapıştırırız. Şöyle. Evet. Ne yaptın hayatım yapıyor musun? Az kaldı hmm. çok az kaldı. Doğru. Sondan doğru. mı yapıyorsun? Evet sondan doğru yapıyorum. Doğru. Diğer türlü çünkü iyi ki başına geliyor. Evet. Şu taraftan doğru şunları ben de çıkarttım. Sana yardım ettim aşkım. Teşekkür ederim. Dayanamadım sana tek başına yapmana gönlüm el vermedi yani. Yani zor işler bu işler. Çok zor işler. <laughs> evet. Şöyle göster bakalım. Aa, ay çok güzel oldu ya. Şunlar o kadar güzel uydum sağladı ki. Şunların rengi o kadar güzel ki arkadaşlar baksanıza koltuğa bile şöyle rengi yansıdı pembe pembe. Onu da bitirelim. O şuraya sığacak mı peki? Ne diyorsun? Sığar herhalde ya. Sığmazsa başka yere yapıştırırız. Nereye yapıştıracağız başka ya? Şunları yoksa biraz şey yapabilir miyiz? Eğer sığmazsa hayatım bak şey yapalım. Şu 5 ile 7 yaş yukarı doğru biraz daha alalım. Onu da şöyle aşağıya doğru yaparız. Bu 5 ve 7 yaş burada ya. Çünkü başka bir tarafa şu tarafa yapsak olmaz, olmaz. bence. Bunun altına olmadı. Onu sen bir an önce bitir. Bir deneyelim olmadı. Şunları yukarı alalım. Arkadaşlar bu yazı bayağı uzun olduğu için sığmayacak buraya. O yüzden onları iyice yukarı alacağız. Onların altına da bu iyi ki doğduğun yazısını şimdi yerleştireceğiz. Çok mu yukarı oldu? Ee, bence ben iyi de. ama yapışır mı oraya? Yapışır. Tam yapışırsa orası çok iyi. Altlar nasıl yapışacak? Hadi bakalım sana güveniyorum hayatım. Sen yaparsın bu işi. Ve evet arkadaşlar 5 ile 7 sayılarımızı Bravo. yukarı yapıştırdık. Şimdi sıra bunda. Hayatım sen ben şunu. Tut istersen o taraftan tut. Tamam o taraftan ben tutayım. Şuradayım ha. Ben bunu buradan tuttum. Bant yapıştırdın mı o sen? oraya ee, en son yapıştıracağım seni. Tamam. De.